Bugün sizlerle birlikte Klops'ta imha oynuyoruz. Yanımda Emin var. Söyleyeceğimi söyleyeyim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ya. Tamam arkadaşlar. Şimdi hemen biz sizlerle birlikte imhaya giriyorum. Yani Emin de ne kadar boş yaptım. Ben burayı kesiyorum arkadaşlar. Hadi hemen açıl ya. Of, videoyu da kestik ya. Akşam oldu ya. Tamamdır, başladım. Ben de doğayım. Ben de doğayım. Tamam, en sevdiğim haritalardan birisi. Ya. Hani lan? Oo, biz yani Ben biz yenildik ya. Full ops gelmiş. Salın onu bana. Çaldım. Şunu atayım. Şunu alayım. Şimdi ben arkalamak... Dur orada adam... Aha gel. Gel. Kurban olayım gel bana. Kurban olayım gel bana. Abi. Full takım ops ki. Abi şansımız yokmuş. Ben şu ops'u hala kovalayacağım. Ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Hayır! Hayır ya! Mermi bitti ya. Böyle bir bal olamaz ya.
Abi son adam canı iki yüz ay yirmi. Abi benim el kolum bozuk ya. Yani orada elli alma ihtimalim vardı. Hem de bindi bindi ya. Yok abi ben sattım ya. Bak. Ops. Ops. Helal ops. Ben aldım o go'yu. Girin. Gir A'ya kuruyorum. Sol B. Sol base. Sol base. Oğlum siz ne biçim oyuncularsınız?
Coalition wins.
Ne biçim opslar? Abi. Ben bir şey demeyeceğim artık ya. Yani tüm eli taşıdım. Herkesi kestim. Son bak in kafa, in kafa. Vurun. Oğlum tara. Bizim bu ops ne yapıyor burada? Sol base tutarak mal gibi. Hayır girdi. Oh. Arkanız. Abim. Abi bu opslar ne yapıyor burada? O opsları oyuna koyanın bıçak yiyecek. Bıçak yiyecek şimdi. Bu opsları oyuna koyanın var ya, var ya ben bu oyuna bu boss opsları koyanı. Abi bir de ölüyor ya bak. Abi bu ops kaç kili var lan bunun? Ben bunu her şeyde raporlayacağım. Oyun bozanlık inaktifte de bozulmayacağım. Abi böyle aynen aa, bak kaçta diyecek bir şeyim yok artık. Takımı tek diyeceğim şey noob. Ben üç kişi almışım, B'ye gidiyorum. Bak abi.
Orada bak. Orada onu vurdum. Benim silah mermim kaç ya? Bu kadar inaktif olmaları. Ya abi. Alamayacak ki bu mal şimdi. Alamayacak ki bu mal. O kadar kendisi dedi birkaç el salalım mı falan. Al sana saldık. Salalım dedik, al saldık sana. Çok mis gibi saldık. Şu anda üç sıfırda yeniliyoruz kankam. Alamaz ki. Alamaz ki. Olursa var ya bu oyuncu master derim bitiririm. O Bobs bir de dört kili nasıl aldın sen Bobs? Bobs nasıl dört kill aldı? Aktif. Hayır ben full yanlış şeylere karşı reportlayacağım bunu ya. Diğer Ops nerede? Nerede? Hilelilikten yapacağım. Hile değil ama bana ne? Küfürlü sohbetten de yapacağım. Oh. Siz biraz banlanın. Ondan sonra gelirsiniz. Bir de oyuna girersiniz belki. Şimdi arkasından gelecek, bıçaklayacağım. Salın bir ya. Abi ulan of. Bunlar ne biçim base tutuyor. Abi vallahi V S girsem bu kadar kötü değil bu oda ya. Alın. Alın ben de S G çekiyorum. Sağa çekiyorum. E, arka... Oh my god. Hileyi gördünüz. Hileyi gördünüz burada. üç kişiye sektirip attı. Kim bu? Cross. Kim? Derece Master sanırım. Derecesiz. Gönder hileyi. Aferin. Çok çabuk mermi değiştir. Abi bu adamlar hile işte. Anasını satayım. Ben de hile açmazsam. Ben de hile açacağım ya. Yazayım. Ben de hile açacağım ya. Nasıl açıyorsa bu sıçtımın hilesi. Ben de açacağım ya.
Ben açacağım ya. Hileyle kolay tabi. üç beş vuruşta herkes ölüyor. Gerçekte bak beni Hop senin attığın flash'ın ben var ya. Körüm abi körüm. Kulağım sızlıyor. Neyse saldılar birkaç el şimdi. Kesin yoksa bunlar bizi bitirir lan. Oy korktum ha. Salmamışlar. Benimkiler mallık yapmış. Bizimkiler birazcık proluk yapmış. Nerede? Oy, nereden vurdu? Hop! Hop! Bıçakla! Hadi ya Emin. Hadi Emin. Abi Emin hadi. Helal Emin ya. A W P at. Avugo at hatta. Bu mu lan senin Avugo? Al sana M dört. Lan Avugo? Hı tamam. Sandım Avugo mu gitti. Çok güzel bir silah ha bu. Aa girdiler. Hmm, nasıl? Alın hop. Tam bir saldım ben saldım. Hem de adam saldım ben. Bir video daha atıyorum arkadaşlar bunun arkasına. Bir video daha atıyorum. Ama böyle böyle hilelerle değil. Ben de hile açacağım. Hatta başlığı da buldum. İkinci başlığı da buldum. İkinci başlığı da buldum. İkinci başlığı da buldum. Ben de hile açacağım lan. Var mı? Ne atmışsın? Y B C yirmi sekiz saatte Dünya Kupa rekoru kırdım. Bok. Bas git sen şuradan. Arkadaşlar bu kadar olsun. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açınız. Bye.